Herkese merhaba. Ee, bugün önemli bir konuyla karşınızdayım. Ee, soru içinde kalan, e, düzeltiyorum. Soru içinde kalan veya cümle içinde kalan yardımcı sorular nasıl yapılır? Onunla ilgili bir e, üniteye başlayacağız. Şimdi hep böyle görmüşsünüzdür, böyle iç, sorunun içindedir ama şey, yani cümlenin içindedir soru ama böyle düz cümle gibi yazılmıştır. Hani is it değil de it is şeklinde yazılmıştır. İşte do you know what is it değil de what it is'dir. Niye böyle yazıldığı konusunda işte onunla ilgili bir üniteye başlayacağız. Ee, dikkatlice dinleyelim. Düz cümle gibi yazacağız. Düz cümle gibi yazacağız derken daha önceki ünitelerde de bundan oldukça sıkça bahsettim. Biliyorsunuz geniş zamanın ve geçmiş zamanın düz cümlesinde yardımcı fiil yok. Soru cümlesinde var ama yaz, düz cümlesinde yok. Onun için soruları düz cümleymiş gibi yazacağız. Hani e, hani özne isteyen sorularda hatırlarsanız bunu çok konuşmuştuk. Bundan çok bahsetmiştik. E, şimdi şeye geçelim. Üniteye. Evet. E, yardımcı soru, yani asıl soru değil, asıl çekim yapılan, asıl işte o çekim eklerinin, yorların, er arların, eceklerin, di'lerin, mişlerin konduğu değil. Soru içi, cümle içinde kalan soruları nasıl düzenleriz? İşte burada örnek verdiği gibi işte Paula'nın nerede olduğunu biliyor musun? Bakın bu asıl soru biliyor musun kısmı değil mi? Nerede olduğu kısmı ikinci bir soru, yani yardımcı bir soru. O yüzden de başta değilse eğer, avam tabirle eğer soru başta değilse, cümlenin içinde kalıyorsa düz cümleymiş gibi yazılır. İlla soru olacak diye bir kaydı yok. Bakın I know where Paula is. Paula'nın nerede olduğunu biliyorum. Bakın bu bir düz cümle ama içinde bir soru cümlesi var. Evet. Bakın dikkat ederseniz burada örneklerini vermiş. Bakın bunlar normal e, kendi başına sorular olduğu zaman ne hale geldiği ve cümle içinde kaldığı zaman ne hale geldiği hakkında örnekler. Zaten incelerseniz bakın was Kate değil Kate was.
Okey. Evet. Şurası çok önemli işte şurası. Bakın bu geçmiş zaman ve geniş zamana ait sorular. Bunlar cümle içine girerse bakın düz cümle, bakın ikinci hali, bakın s takılı hali. Sizi yanıltmasın. Geniş zaman ve geçmiş zaman. Evet. Eğer soru içinde yani ya da cümle içinde kalan yardımcı soru W H question değil de yes no question olursa şurada olduğu gibi bu sefer de o W H question soru kökü yerine if veya whether getiriyoruz. Bu da şu anlama geliyor. <clears throat> Olup olmadığını, yapıp yapmadığını anlamına geliyor. Bakın örneklere bakalım. Do you know? Bakın burada var. Do you know if they have got a car? Onların arabası olup, Türkçe'de çok güzel çevirisi. Onların arabası olup olmadığını biliyor musun? Whether da aynı şekilde. I don't know if anybody saw me. Beni kimsenin görüp görmediğini bilmiyorum. Okey. Şimdi örneklere geçince daha güzel oturacak. Örneklerle anlatmak daha mantıklı. Ondan anlatım kısmını biraz hızlı geçtim. Ee, havada kalabilir çünkü boş boşuna kafanızı karıştırmayın. Evet, örneklere bakalım beraber. Kalemi açalım. Bakın bunlar normal sorular. Yani yerleştirelim. Tabletini. Evet.
Bakın bunlar normal sorular. Have your friends gone home? Arkadaşın eve gitti mi? I don't know where they have gone. Nereye gittiklerini bilmiyorum. Şimdi is Kate in her office? Diyor ki where kullan. Kate ofisinde mi? Nerede olduğunu bilmiyorum diyeceğiz, değil mi? I don't know where. Bakın zaten where kullan demiş orada. Where Kate is Kate, where is Kate değil. Where Kate is. Değil mi? Bunu yaz, bunu yazamayız çünkü zaten nerede olduğunu soruyoruz, değil mi? Evet. Is the castle very old? How old'u kullan demiş. Ee, kale eski mi? Ne kadar eski olduğunu bilmiyorum diyeceğiz, değil mi? I don't know how old <coughs> the castle is. Değil mi? Evet. Bakın bunların hiçbiri artık soru cümlesi değil ha. Soru cümlesi içinde kaldı. Bunlar aslında düz cümle. Bilmiyorum diyorsun çünkü, değil mi? Will Paul be here soon? Yakında burada olur mu? Ne zaman burada olacağını bilmiyorum diyeceğiz, değil mi? I don't know know when Paul, bakın düz cümleymiş gibi. Paul will be here. Soon'u yazma, yazmayacağım zaten onu merak ediyoruz, değil mi? Evet. Was he angry because I was late? Yani geç kaldığım için kızgın mıydı? Ee, ne, ne, neden kızgın olduğunu bilmiyorum diyeceğiz. Bakın why kullan demiş. I don't know why he was angry. Zaten geç kaldığım kısmını yazamayız çünkü onu merak ediyoruz, değil mi? Has Emily lived here a long time? Emily burada uzun süre yaşadı mı? Bilmiyorum, değil mi? I don't know ne kadar yaşadığını. Ne kadardır yaşadığını. How long long Emily, bakın düz cümleye geçtim. Emily neden düz cümle diyorum? Çünkü özneyi önce yazıyorum. Has lived here. Evet.
Şimdi bu kenardaki soruları cümlenin içine tatbik edelim. Değil mi? Bakın hepsinin başında W H var. Bakalım. How, where, what, why, what, how. Değil mi? Şimdi how do airplane, airplanes fly? Uçaklar nasıl uçar? Uçakların nasıl uçtuğunu biliyor musun? Bakın do gitti değil mi? Geniş zamanda düz cümlede do yok. Şey, yardımcı fiil yok. Biz yapalım peki. Where, where does Susan work? I don't know. Susan'ın nerede çalıştığını bilmiyorum. Where? Bakın tatbik ediyorum. Şimdi does gitti neden? Geniş zaman olunca cümlesinde yardımcı fiil yok. Ama bu he, she, it olduğu için düz cümlede S takısı var değil mi fiilde? What did Peter say? Peter ne dedi? Do you remember? Hatırlıyor musun Peter'ın ne dediğini? What? Dikkat edin. Peter said değil mi? Did yok. Geniş zaman şeyinde. Why did he go home early? I, neden eve erken gittiğini bilmiyorum. Why he, bakın did gitti, went geldi değil mi? Neden eve erken gittiğini bilmiyorum. Do you know? Biliyor musun neyi? Toplantı ne zaman başlar? Bakın. Toplantının ne zaman başladığını biliyor musun? İçine tatbik ediyorum. What time tabii ki. Şimdi does gider değil mi? The meetings, çünkü düz cümleymiş gibi yazacağım. Meeting begins. Bakın. Çünkü he, she, it değil mi? The meeting toplantı it'e tekabül ediyor. Evet, how did the accident happen? Kazanın ne zaman olduğunu hatırlamıyorum. Nasıl olduğunu hatırlamıyorum. How the accident happened. Değil mi? İkinci hali. Çünkü did yok artık. Düz cümlede ikinci halini kullanıyoruz değil mi? Bakın cümle içinde karan, kalan soru doğru mu yanlış mı? Do you know what time? Bakın cümle içinde kalmış. It is, is it olmayacak değil mi? It is olacak. Düz cümleymiş gibi. Ama bakın bu bu normal her zaman kullandığımız soru cümlesi. Why en başta. E o zaman why you are olamaz değil mi? Why are you olması lazım.
I, tabi bak bunu, burada üstünü çiziyorum ha. Bunu işaretlemiyorum. Haberiniz olsun. Üstünü çiziyorum. Yanlış olan bu yani. I don't know. Bilmiyorum. Bakın cümle içinde kalmış soru. O zaman are they olamaz. Düz cümle gibi olacak. They are olur. Can you tell me? Bakın yine cümle içinde kalmış. Where is the museum olmaz değil mi? Düz cümle. Where the museum is olması lazım. Bakın bu normal en başta değil mi? Normal soru cümlesi. Ana soru cümlesi. O zaman yardımcı fiil kullanmamız lazım. Where do you want olur değil mi? Bunu değil, ötekini çizeceğiz. Do you know what? Bakın cümle içinde kalmış. Değil mi? Yardımcı fiil kullanmamıza gerek yok. Düz cümleymiş gibi yazacağız çünkü. I don't know, bilmiyorum. How far is it mi? It is mi? Cümle içinde kalmış. O zaman it is olması lazım, değil mi? Evet. Şimdi bir de normal yes no questions'a nasıl yapacağız? Olup olmadığını, yapıp yapmadığını kısmını. Bakın if veya whether fark etmez. İkisini de kullanabilirsiniz. Aynı anlama geliyor. If they are olur değil mi? Evli olup olmadıklarını biliyor musun? Does Sue know Bill? Do you know? Sue'nun Bill'i tanıyıp tanımadığını biliyor musun? If Sue, bakın does gitti değil mi? Düz cümlede neydi? She'de S takısı. Will Gary be here tomorrow? Do you know? If Gary will, bakın düz cümleymiş gibi. Evet. Sınavı geçti mi? Sınavı geçip geçmediğini biliyor musun? If zaten bir şart şeyi biliyorsunuz. Geçip geçmediğini, değil mi? If he passed, bakın düz cümle. Eksen.
Evet, bol bol örnek var. Devam edelim. Şimdi karışık vermiştir yüksek ihtimalle. Yani hem W H question arada kalırsa ya da yes no question arada kalırsa. Değil mi? Bakın bu bir W H question ikincisi. O yüzden e, do you know kısmını geçiyorum. Where Paula is de olacak, değil mi? Do you know kısmını geçiyorum. If, bakın yes no question. If she is working today. Düz cümle. Do you know kısmını geçiyorum. What time, bakın W H question, if'e gerek yok. What time she var değil mi? Düz cümlesinde does yok. She starts zaman. S takısı var. Work. Are the shops open tomorrow? Do you know if, değil mi? Yes no question. The shops are open tomorrow. Evet. Bakın do you know where var? Where Sarah and Jack live, değil mi? Bak burada S takısı yok çünkü D'ye tekabül ediyor. Did they go to, do you know if they, değil mi? Yes no question. Went olur değil mi? Did olmaz artık. Düz cümle çünkü. Went. Yani düz cümle değil aslında ama soru için, e, eğer soru cümlenin içinde kalırsa düz cümleymiş gibi yazıyoruz. Went to Jane's party. Evet. Gayet güzel. Kendi kendi ifadeleriniz demiş. Biz bir tanesini yapalım. Geri kalanını size bırakalım. Mesela excuse me demiş mesela üçte. Excuse me, can you tell me where the post office is? Değil mi? Post excuse me, bana şeyin nerede olduğunu söyler misin? Postanenin nerede olduğunu. Hemen yazalım. Where, bakın, the post office is. Normalde where is the post office olması lazım ama cümle içinde kaldığı için ne yaptık? Where the post office is. Okay. Bir de if'li yapalım. Örnek olsun. Do you know if? Biliyor musun neyi?
Hmm, bakalım. Onların dinleyip dinlemediğini biraz <laughs> izleyenlere şey olsun. If they eh, listen listen to listen to değil de bunu silelim. Watch to değil. Do you know if they watch videos? Yani videoları izleyip izlemediğini, izlemediklerini biliyor musun? Evet. Şimdi e, tüm çizimleri temizleyelim. Tabii bu önemli bir konuydu. Çok böyle okullarda çok rastlanan bir konu değil. E, buna nazaran bu çok genellikle değinilir. Reported speech, o bana böyle böyle dedi, nasıl deriz kısmıyla alakalı. Ee, o kırk dokuzuncu da böyle durdurarak nasıl yaptığımı, o nasıl anlattığımı şey yaparak dinlerseniz için altından kalkacağınızı düşünüyorum. Bir sonraki ünitede de reported speech'e geçeceğiz. Önemli bir konu İngilizce için. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.